Neymar açtı ortayı. Haaland bomboş. Haaland Owen. Haaland'ı gör tekrar. Haaland bu hayatım. Owen kaldırdı. Haaland. Abi Puyol'u da ne kadar geri çekebilirim daha fazla. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün tam 10.000 lira verip de bütün açtığımız paketlerden oluşan ilk 11 ile maç yapıyoruz. Ve ayrıca arkadaşlar bu kadroyu kurduğumuz videoda kanalda var. Hemen Berk'icim tık diye koyar buraya. Buraya koyamaz. Burada bir şey yok. Buraya koyabilir en fazla. Evet arkadaşlar, yeter. Videoyu beğenirseniz çok mutlu etmiş olursunuz. Videoya kaç beğeni bekliyoruz Berke? Berke sen iste. Bakalım Berke severler bu videoda Berke istedi like'ı getirecek mi derken rakibi seçemedik. Ya Berke.
Ama unutulmamalıdır ki ben de insanım, kırılabilirim de, üzülebilirim de.
Neyse. Tamam sen dur, geldi. Batman like abici. Buyur. Batman like abici. Peki. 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 Ve hocam milyarlar, trilyonlar, dolarlar, dinarlar, eurolar harcadığımız, harikalar yaratmak istediğimiz kadromuz burada ve Havertz direkt aşağı baktı, ben oynamam dedi.
Ya yok, ben bununla oynamam ya. Ya hayır, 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 yok vallahi.
Ben imam değilim, oynarım diyorum hocam.
Cenaze namazını
Hemen rakibin kadrosunu bir inceleyelim. Kimler var, kimler var? Oğlum o ileri üçlü çok hızlı lan. <laughs> Çok hızlı onlar. Neyse biz şuradan Kimmich'in orada olması bizi mutlu eder. Neden mutlu eder kanka?
Niye amolu?
Çünkü çok da defansif değil. Belki kim üzerinden gidebiliriz. Eğer gidemezsek ne olur? Biz de hemen 4-1-2-3'ü alırız. 5 forvetle Allahu Ekber nidalarıyla gol atarız ya. Ben niye abarttım bu kadar? Neyse tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar harika bir maç geliyor. Ayrıyeten yeni paketler de geldi. O paketlerin de inceleme videolarında zaten görmüşsünüzdür. Şu an kararsızım, hangisini açayım hangisini açmayayım. Yorumlara yazın hangi paket açmamı istersiniz. Ve hocam hangi stadyumdayız? Futbol stadyumundayız. Batman FC vs YouTube Remzi Kamalak. Stadyum tıklım tıklım dolu. Bir tarafta Batman'ler, diğer tarafta Türkler. Madem Türksün göster ülksün parolasıyla maça girdiğimiz anda adam korkudan maçı durdurdu. Yaşasın. Tamam. Sakin ol Berke. Hemen de bir Türk editi yapasın geliyor ya. Çok yoruldum. Maçın başında yoruldum ve maçımıza geçiyoruz. Başlıyoruz hocam. Şimdi kimi hocam Erling Haaland da doğru. Tamam. Korkuyu gördün mü? Adamdaki korkuyu gördün mü?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Evet hocam, başladık maçımıza. Roberto Carlos Puyol. Roberto Carlos bıraktı Neymar'a. Neymar yukarı oynadı Owen'a. Owen Neymar kaçtı, müthiş bir pas. Frimpong'un önünden Neymar aldı. İçeride Haaland var. Neymar açtı ortayı. Haaland bomboş. Haaland nasıl kaçırdın? Haaland git kumda oyna.
Hocam Wesley Sneijder. Hocam faul. Faul. Çok tehlikeli bir nokta arkadaşlar. Dakika 7'de bulduğumuz pozisyon. Bruno Fernandes ne yaptı? Hemen yayın Sneijder'e vurmak istedi. Sneijder'cim gol gelir mi? Sneijder. Güzel free kick. Sneijder. Sneijder. İnanılmaz bir gol. 30, 35, 70, 80, 95 metrenin attığı mükemmel free kick golüyle maç başlıyor. Sneijder attı hocam. Sneijder'den mesaj var. Tamam Berke, bir Fenerli olarak o editi koysana ağlaya ağlaya. Neyse devam ediyoruz hocam. Ben her videoda Galatasaray'la, Beşiktaş'la ve Fenerli'lere sallıyorum. Her videoda takipçi kaybediyorum ama bunda asla vazgeçmeyeceğim çünkü ben kahpeyim arkadaşlar. Devam edelim. Puyol Sneijder'i gördü. Sneijder'den Erling Haaland'a. Haaland Owen'ı gördü. Owen Neymar'a. Owen kaçtı. Owen gidiyor, içeride Haaland var. Owen kaldırdı. Haaland gelişine vurdu Neuer. Neymar'a doğru Frimpong. Hocam Sneijder bunu da almak istiyor. Bruno'dan, Kimmich'ten almak istiyorlar. Van Dijk. 7 kişi bastırdık. Haydi. Şu an aklıma hocam çocuklar bile biliyor. Ali Ayşe'yi seviyor şarkısı geldi. Niyeyse bilmiyorum. Hayır. Başaramadık. Başaramadık. Olsun. Olsundu. Ayrıca o şarkının da Taner Tuğba'yı seviyor kısmı var. Eğer bu Taner Tuğba'yı seviyor tarzını dinlediyseniz ağır ergensiniz. Devam edelim hocam. Şimdi Sneijder inandık. Vieira, Haaland. Haaland'ın dönümü çok ağır. Hocam faul. Ha ben yapmışım. Bir şey yok hocam ya, şaka ya. Dokunduk. Dokundular mı çocuğum? Aa sızladı. Devam edelim. O nece pastır la? O nece pastır kanka? Tamam, no problem. Bizde hiç problem değil. Burada Puyol indiriyor arkadaşlar. Nesta. Anan anan anan. Ay direkten döndü. Ay bana bir şeyler oluyor. Mutlu, bana bir şeyler oluyor Mutlu. Haydi. Sakiniz baba be. Sakiniz. Sneijder ne çaktı be. Ne gol attı. Allah'ım lütfen güzel maç olsun. Bu maç bir biterse çok üzülürüm çünkü bu free kick golünü size izletmek istiyorum. O yüzden rakip de 5 gol atsın, ben de 5 gol atayım. Böyle 17 gollü bir maç olabilir mi? 5 5 artı 17 ha matematiği. Niye dilci olduk zannediyorsunuz? Ayrıca benim matematiğim mükemmeldir arkadaşlar. Herkes aklını başına alsın. Ben lisede dilciydim. Üniversite sınavında sayısalcı 40 kişi vardı. Eşit ağırlıkçı 30 kişi vardı. Ben okul 10.sü olmuştum matematikte. Hem de dilci olmama rağmen. Sadece lisede matematik gördüm. Ben esnaf çocuğuyum kardeşim. Haydi devam ediyoruz. Ananı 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 ananı. Ver ver ver. Bir şey yok. Ben de Messi, Sneijder, Messi, Messi aldı. Haaland Owen'ı gördü. Owen'dan Sneijder'e. Sneijder kaldırdı Haaland'a doğru. Cancelo. Kaleye dönme. Owen ayağının altından gitti. 3 çok ortada kalmış gibi hissettirdin bana.
Abi Puyol'u da ne kadar geri çekebilirim daha fazla. Ay Neuer erkeğim benim be. Neymar. Sneijder'i gördü. Sneijder'dan Owen'a. Owen'dan Neymar'a. Neymar Owen'u gördü. Owen'a Haaland'a. Haaland Owen'u gördü. Owen Haaland'ı gördü tekrar. Erling Haaland vurdu, 2 oldu. Erling Haaland attı hocam. Harika bir tiki taka. Manyak oynuyorlar. Cruyff Barcelona'sı gibi. Atletico Madrid. Gerçi Atletico Madrid'in futbolunu beğenmiyorum hocam. Simeone adam değildir. Simeone vurduruyor da olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hocam Arnold devam edelim. Messi. Şimdi bıraktı Erling Haaland'a Owen'a. Owen'a Haaland'a. Tekrar Owen Haaland. Tekrar Haaland'a. Haaland bu sefer sağ ayakla dudak uçuklattı. Titrediniz değil mi? Tamam. Herkes kendine gelsin. Bir like at bakayım kanka. Atıyorsun like'ı. Bu şovun devamını izliyorsun. Hadi bakayım. Messi'den Haaland'a. Haaland'dan Messi'ye. Messi tekrar Haaland'a. Haaland gidiyor kimin önünde? Owen. Çok uzaktan bir plase Manuel Neuer. Yine olması gerektiği yerde, olması gerektiği anda yapması gereken müdahaleyi yaptı. Sevgililerimiz de keşke aşklarımız da bunları yapsaydı ama onlar hep yapması gerektiği şey de yok. Öyle değil lan. <laughs> O neydi ama. <laughs> Sonra niye terk edildik? Konuyu toparlayamıyoruz.
Hoca son 15 dakika delirdi. Allah rahmet eylesin.
Hocam istatistikler ortada. 4'e 6, 2'ye 4, 33'e 54, 27'ye 46. Buradan Maraşlara, hemşehrilerimize selam olsun. Geçen biri yazmış bana Maraş'ın gururu diye. Kardeşim bir sütçü imam iki ben. Maraş'ı temsil eden iki kişiyiz. Diğerlerini asla örnek almayın. Başka Necip Fazıl da var. Cahit Zarifoğlu da var. Ya, 7 güzel adam. Rasim Özdenören. Bu arada şu an duysa der ki Remzi'ye boydan der Rasim Özdenören. O yüzden arkadaşlar bizde çok örnek alınacak adam var kardeşim. Varsa bizden iyisi o da Doğu Kent'te falan oturuyordur yani. Maraş içindedir. Hocam devam edelim Manuel Neuer. Hocam o topun David Neres'e geçme ihtimali gerçekten çok kötü. <gasps> Arnold harika. Harika bir detaysın. Hayatım. Hayatım. Ah be. Ulan geçen yolda bir tane şeye çocuk mendil satıyordu. Ona ben mendil 5 liraydı 10 lira verdim. Ondan dolayı bu golü yemedim arkadaşlar. Siz de bu yüzden iyilik yapmayı unutmayın. <laughs> Yapın böyle söyleyin herkese. Görgüsüzler.
Kötü biri değilim. Ama iyi olmaktan yoruldum, onu söyleyeyim.
Sanki dünyayı kurtardı push 10 lira vermiş de lafa. Neyse arkadaşlar olsun. Burada yapmayanlar da boydan. Devam ediyoruz. Rummenigge hocam. Burada Mbappe'yi alıyoruz. Foden'ı alalım mı? Foden'ı aldık buraya koyduk baba. Cruyff'u aldık buraya koyduk. Scholes'u aldık buraya koyduk. Nasıl şu an? Abi şu beşliği rüyanızda gördüğünüzü düşünün. Ya da şöyle söyleyeyim. Cruyff olduğunuzu düşünün. 4 kişi çevrelemişsiniz. Ne hissedersiniz hemen? He, battaniyeyi çekersiniz. Tabii çekersiniz. Hocam devam ediyoruz. Haydi bakayım.
Ver. Anın adam güzel geldi. Dayı adam güzel geldi. Dayı. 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 Burada arkadaşlar ya herkes öldürmüştür ya da ölmüştür. Yeğen. Anladınız mı? Hadi otur bir anlatayım. Çocukken hiç oynamadım. Neydi o? Tamam neyse, güzel şarkıydı bu arada. Bir tane Frog mu Grok mu diye bir kardeşim söylüyor. Adı Doğancan olmalı. Severim o şarkıyı, çok dinliyorum bu aralar. Ama bende şarkı ezberleme özürlülüğü var arkadaşlar. Gerçi ben Türkçeyi zor konuşan bir insan. <gasps> İki direkt birden babaanneni, babaanneni. Teşekkür ederim. Allah. Oğlum kalbin temiz olunca böyle oluyor. Mbappe, Curuf, Curutafut. Haydi Mbappe bu sete düşme. Ya geri zekalı Mbappe, niye o kadar ileri gidiyorsun kanka ya? Şu an liseli kızlar gibi konuştum. <laughs> Neyse devam edelim. <laughs> Çok güzel pislikçe bir espri. Tamam devam edelim <laughs> arkadaşlar. Evet. Bruno, ben bu golü yemem. Hele de Bruno'dan hiç yemem. Hayatında kaç kere öyle vurdun? Bana Instagram'dan yazar mısın kardeşim? Hayatında kaç kere vurdun? Öyle. Yani şey, bana fotoğraf falan atma. Abi şuraya bak lan bir vurmuşum falan. Alakası yok. Sayıyı söylesen yeter.
3 1 4 1 5 9 2 6 5 3.
Şimdi devam edelim arkadaşlar. Mbappe, Arnold. Bak Mbappe'nin kaçtığını gördünüz mü? Şu zeka var ya, hiçbir yerde yok bak. Mbappe, Burak Yılmaz'la ne yaptın? En son nargile kafeye mi gittiniz oğlum? Ne yaşanıyor sizin aranızda? Biraz geri gel, top oynayak. Devam edelim. Mbappe'ye ufak bir azar verdik arkadaşlar. O anladı yapmaması gerekenleri. Aha bak Scholes buradan Frimpong. He, Odegaard'ı kaçıracağım. Biz Scholes'u niye çektik? Hocam Vieira. Oo Cruyff. Oo Roberto Carlos. Şurada Scholes'u gördü. İçeride 3 kişi var. Scholes uçuklattı dudakları. Mbappe'ye doğru olmadı. Baba baba tam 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 korktu korktu korktu. Foden hadi hızlı hızlı hızlı, bir gol daha, bir gol daha. Foden senden bir gol bekliyorum hayatım. Foden bıraktı Cruyff'a. <laughs> Niye alkışlıyorsun abi? <laughs> Şu civarayı azalt azalt. <laughs> Koşamıyorsun koşamıyorsun. Az iç Allahsız. Bir de alkışlıyor. Her hafta tekrarlayalım bunu beyler der gibi. <laughs> Foden Vieira'yı gördü abi. Vieira Scholes'u gördü. Scholes Rummenigge'ye. Rummenigge Mbappe'ye. Mbappe Vieira'ya. Abi. Bitti. Her güzel şeyin bir sonu var arkadaşlar. Bu da kısa sürdü. Umarım sizin hayatınızda kısa süren olaylar olmaz. Yani acılarınız olabilir. <laughs> Neyse ben çok çirkin bir insan oldum.
7'ye 7, 3'e 5, 2'ye 3, 1'e 3. 3 kere offside'a düştük. Buradan Mbappe'ye de sevgiler. Kendisiyle özel olarak da bir görüşme yapacağım videodan sonra. Hocam 112 pasımız var. Adamın 73 pası var. 52'si isabetli. Bizim 80 58 isabetli lan. Artık gördüğümüzü de okuyamıyoruz. 89 isabetli pasımız var bizim. Yani 23 tane hatalı pas atmışız. Yazıklar olsun. Bunların %90'ı da Curuf kardeşime giden toplardı. Curuf koşmuyor. Çok cuhara içiyor. Bizim psikolojimizi de bozuyor. Gayet güzel maç oldu. Batman'e de sevgiler kardeşim. Allah, eğer Batman'sa da öyle bir yer vardı belki. Batman'a da sevgiler. Evet arkadaşlar, kendinize çok dikkat edin. Hayır, önce dikkat etmeyin, durun. Sonra dikkat edersiniz. Önce videoyu beğenin. Abone olun, bildirim, sonra dikkat edin. Yani önce beğenin, ondan sonra ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Neyse yine gidiyoruz. İyi akşamlar, bu akşam bizi dinlediğiniz için, bize dayandığınız için arkadaşlar. Hayırlı geceler.